Bugün yine Atatürk'ün ebediyete intikalinin yetmiş altıncı yıl dönümü münasebetiyle Atatürk Kültür, Dil ve Tarih Yüksek Kurumu'nda düzenlenen anma töreninde konuşan Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan, yeni Türkiye'nin Gazi Mustafa Kemal'in de bir istismar aracı olmaktan çıkarılıp asker, başkomutan, meclis başkanı, cumhurbaşkanı, en önemlisi de milli irade aşığı bir şahsiyet, bir insan olarak öğrenileceği, öğretileceği ve anlaşılacağı bir Türkiye olacağını vurguladı ve konuşmasını şöyle tamamladı. Gazi Mustafa Kemal'i statükonun, idari maslahatın, tek tipçiliğin ve milli iradeye husumetin sembolü gibi kullananlar, yeni Türkiye'de ilk kez Gazi'nin kullandığı yeni Türkiye kavramı içinde yanıldıklarını anlayacaklardır.
Efendim, Atatürk zaten ilerici. Yani statükocu değil. Katılığı, donmuşluğu hiçbir şekilde savunmuyor. Sürekli ilerlemeci, sürekli aydınlanmacı. Dolayısıyla anlamayanlar anlayacaklar.